Adem Aleyhisselam'ın yaratılışına geleceğiz ama şurada kalalım. Şimdi buraya ara vereceğiz.
Hı hı.
Allah Azze ve Celle yeryüzündeki topraklardan, bunu Peygamberimizin hadislerinden öğreniyoruz. Zaten Hz. Adem'in topraktan yaratıldığıyla alakalı onlarca ayette işaret var. Birazdan İblisin diyaloğunda da göreceğiz. Pangea süper kıtası olduğunu gözümüzde canlandırıyoruz. Yeryüzünün çeşitli topraklarından Allah Azze ve Celle'ye melekler parça getirmekle emrediliyor. Yeryüzüne Cebrail geliyor, yeryüzü toprak parçası vermiyor. İsrafil geliyor, vermiyor. Yeryüzü de bir Allah'ın takdir ettiği yaşama sahip. Bizim bildiğimiz gibi yaşam olmasa da. Zilzal suresinden biliyoruz. Yine başka surelerin işaretlerinden biliyoruz. O yüzden dağların ve taşların bile kendi yaşam formlarında farklı bir yaşamları vardır. Ayette diyor ki, öyle taşlar vardır ki kas katıdır, hiçbir şey değildir. Bazı taşlar vardır ki içinden sular fışkırır, su pınarıdır. Bazı taşlar da vardır ki Allah'a olan haşyetten yuvarlanırlar diyor, dağlardan yuvarlanırlar. Böyle taşlar var diyor. En son Azrail gelir. Azrail her ne kadar yeryüzü toprağa vermese de o toprağı zorla alır ve ölüm meleği olarak görev bundan sonra ona takdir edilir. Her yerden alınan topraklarla bizi hızlıca istersen bir Arafat'a götür İbrahim abi. Arafat'a götür bizi 360 bir yerle hemen bakalım. Mesela 55'e ve 56'ya peş peşe ikisini götürebilirsiniz. Arkamdaki ayetleri gelince arkamdaki ayetlere de Araf suresi 172'yi verelim. Yani rakam olarak söyleyeyim 28. 28'i verelim.
Evet.
Allah Azze ve Celle çeşitli topraklardan Adem Aleyhisselam'ın bedenini yaratıyor ve bizim Arafat diye bildiğimiz hacıların hacı olmak için mutlaka gitmek zorunda oldukları, vakfelerini yapmak zorunda oldukları çevrili alanın ismi Arafat'tır.
Hı hı.
Hacıların vakf yaptıkları o günün ismi Arafe'dir. Mahşer gününün buluşma yerinin ismi de Arasat'tır. Mahşerin Arasat'ının provasını o yüzden Arafat'ta hacılar yaşar. O yüzden hacılara arif olmaktan bahsedilir. Burada görmüş olduğunuz alan, İbrahim abi döndür lütfen. Burası Arafat sınırlarını çevirmiş olduğu alan.
Şimdi dünyanın dört bir yanından toprakları alıyorlar Hazreti Adem'in yaratılması için.
Burada dur İbrahim abi. Allah Azze ve Celle kudret eliyle, zahiri bildiğimiz bir elden ayrıdır.
Evet.
Kudret eliyle ona bir cisim takdir ediyor. O cisim burada bırakılıyor.
Burada mı oluyor? Ha, Arafat'a bırakılıyor.
Bırakılıyor. Orada bir heykel yapılıyor. Heykel takdir ediliyor. Bildiğiniz heykel.
O toplanan topraktan, çamurdan değil.
Henüz sadece bildiğiniz çamur.
Evet.
Hatta o çamur kokuyor, özür dilerim, balçık halinde olduğu için kuruyana kadar. Kurumuş hale geldiği zaman Allah Azze ve Celle ilk başta bir şey takdir ediyor. Hadi sizi, buranın ismi neydi?
Arafat,
Mahşerin yerinin ismi neydi?
Arasat.
Hadi bakalım bir de Araf suresine bakalım.
Evet.
İsimler nasıl? Arasat meydanına gitmeden önce Arafat'ı Araf suresiyle anlayıp arif olmaya çalışıyoruz. Nasıl parolalar?
Güzel.
Ayete geldik. Estağfirullah. Ve izâ khâze rabbuka min benî Âdeme min zuhûrihim zürriyetehum ve eşhedehum alâ enfusihim elestu bi rabbikum kâlû belâ şehidnâ en tekûlû yevmel kıyâmeti innâ kunnâ an hâzâ gâfilîn.
Evet. Araf suresi 172 değil mi hocam bu?
Evet, bu filmin başını şimdi görüyoruz.
Şimdi burası biraz karışık. Burada bize tam olarak ne anlatıyor hocam? Önce bir söylediğiniz Türkçesini okuyalım mı?
İsterseniz önce Türkçesini buyurun.
Okuyalım. Tamam. Hani Rabbin ezelde Adem oğullarının sulplerinden zürriyetlerini almış, onları kendilerine karşı şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da evet şahit olduk ki bizim Rabbimizsin demişlerdi. Böyle yapmamız kıyamet günü biz bundan habersizdik dememeniz içindir diye bitiyor.
Yani daha Adem Aleyhisselam'a ruh üfürülmeden önce bizim zaten <clears throat> yeryüzüne imtihan olarak gönderileceğimiz biliniyor.
Evet.
Burada şu gördüğünüz alanda hepimizi Allah Azze ve Celle toplamış. Burada. Hepimize buyurmuş ki ben sizin Rabbiniz değil miyim?
Evet.
Bize demişiz ki bela şehitna, sen bizim Rabbimizsin demişiz. Bu olay burada olmuş. Adem Aleyhisselam'a henüz can verilmemiş. Sadece bedeni var. Sonra Adem Aleyhisselam'ın sülbüne, yani zuhuruna, yani sırtına yerleştirilmişiz. Bu esnada ruhlar her birimiz bir DNA olarak, bir gen olarak, özür dilerim bir spermanın temel parçacığı olarak yerleştiriliyoruz.
Ne yerleştiriliyor sırtına? Hı hı.
Çünkü Adem Aleyhisselam bizim ortak atamız olduğu için. Sonra burada Allah'ın dilediği kadar zaman kalıyor. Bu esnada İblis yeryüzünde insanların yaratılacağını, belli bir zamana kadar yeryüzünde yaşayacağını, sonra tekrardan döneceğini, hesaba çekileceğiyle alakalı bilgileri meleklere Allah'ın verdiği emirlerle bildiği için buraya geliyor. Taberi'nin birinci cildi, Camül Beyan, İbn Sad'ın Tabakati. Burada geliyor ve İblis Adem Aleyhisselam cesedinin kulağından giriyor, burnundan çıkıyor, onu tanımaya çalışıyor, tanımlamaya çalışıyor. Bakıyor ki bir heykel. Ben diyor bundan üstünüm ya, bu bana tercih edecek bir şey değil. Allah Azze ve Celle sana bir rakip geliyor diyor mu ona?
Evet.
Demiyor.
Şey geliyor diyor yani halife.
Ama kendi kendine birisinin çıktığını görüyor.
Evet.
Ve bunu kendine otomatik olarak bir rakip görmeye başlıyor. Bugün hayatımızın birçok alanında var benzerleri, değil mi?
Yani tabii herkes sonradan,
Yani belli bir başarıya gelene kadar insanın bir yaşam mücadelesi var.
evet.
Belli bir makama geldikten sonra o makamı kaybetme korkusuyla ortaya koyulan bir şeytani vesvese ve düşünce, işte kaynağı burada.
Eğer diyor bana karşı seçilirse ben de ona üstün gelirim diyor. Ne zamana kadar? Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı artık ruhu üflemeyi takdir edene kadar. Hz. Adem Aleyhisselam'la alakalı ayeti hemen tekrardan gözümüzün önünde canlandıralım o zaman. Hemen yine biz aynı ayetlere gelelim. 28. bölümdeydik. Şimdi Bakara Suresi 30. 27. görüntüye gelelim İbrahim abi arkadan. 27'ye. Bakara Suresi 30. ayet. Aslında bunu biz Taha Suresi, Bakara Suresi, Araf Suresi, Hicr Suresi'nden cem ederek toparlıyoruz. Vaktimizi iyi kullanmak adına.
Evet.
Hemen Bakara Suresi 30. ayete geçiyoruz. 27 numaralı görüntü. Ne demişti, ne buyurmuştu biraz önce Rabbimiz? Ben bilirim, siz bilmezsiniz demişti.
Hı hı.
Şimdi Adem Aleyhisselam'ın yaratılmış bedenini Allah Azze ve Celle cennete çıkarıyor. Cennete bırakıyor. Ve cennette Hz. Adem Aleyhisselam'a artık ruhun üfürülmesi söz konusu.
Evet. Peki burada şimdi önce Arafat'ta çamur halinde ona can verilip sonra mı cennete çıkarılıyor, yoksa o zaman buralar cennet mi hocam?
Burası dünya.
Burası dünya.
Hz. Adem Aleyhisselam'ın cisminin, bedeninin inşa edildiği mekan.
Evet.
Ama ruhunun takdir edileceği yer cennet olacak. Yani bizim cismimizin, bedenimizin yurdu dünya ama ruhumuzun vatanı cennet. Hz. Adem Aleyhisselam yaratılacak. Allah Azze ve Celle onun cismini gösterecek meleklere. Ruhu üfürecek. Ruhu üfürdüğü zaman Hz. Adem Aleyhisselam'ın ilk tepkisi olacak. Yani hapşırmak olacak, aksırmak olacak. Hz. Adem Aleyhisselam hapşurduktan sonra melekler ona işaret edecekler, diyecekler ki herhalde bu hiçbir şey bilmeyen bir varlık.
Evet.
Elhamdülillah de, Allah'a şükret. Çünkü sana bir ruh verildi, bir can verildi. Hatta bugün bile ne diyoruz? İnsan hapşırdığı zaman bir salise ya da birkaç salise insanın kalbi durur, yani ölümü yaşar ve tekrardan dirilmeyi yaşar.
Kalbi.
Bunun için ne yapması gerekir? Allah'a şükretmesi gerekir. O yüzden hapşıran ne der? Elhamdülillah der. Çok ilginçtir. Peygamberimiz Müslümanın Müslüman üzerinde 5 hakkı vardır buyurur. Onlardan bir tanesi de hapşırdığı zaman Müslüman kardeşin yanında elhamdülillah derse yerhamükallah demektir. Çünkü bunu bizatihi Hazreti Adem Aleyhisselam, yani babamız, atamız, ilk ağzından dokulan sözcük nedir? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kur'an'ın dizilişteki ilk ayeti nedir? Besmele'den sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Şimdi
Cennete gireceklerin en son dünya, yani mahşer alanından ayrılırken son sözlerine ve ahir davahum enilhamdülillahi Rabbil Alemin dedi. Bir şey buyuracaktınız galiba.
bu Hazreti Adem'in ağzından çıkan ilk söz elhamdülillah.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Elhamdülillah Rabbil Alemin. İlk yaptığı şey de hapşırmak, öyle mi?
Ruh çünkü vücuduna geldi.
Ruh vücuduna geldiğinde
Vücuduna geldiğince şey gibi düşünün. Şok verdiği zaman mesela bazen acil servislerde, ambulanslarda bir hastayı kaybetmek üzere olduklarında Dozajı arttırırlar değil mi?
Evet.
O dozaj attıktan sonra ilk geldiğinde bir nefesle beraber tepki verir vücut. O verdiği tepkiyi ilk kez vücut karşıladığı için hapşırma olarak veriyor.
Evet.
Hatta bazen hapşırma şöyle derler, şifayı kapmışsın derler. Eskiler öyle derdi. Şifayı kapmak yani o hapşırmak seni aslında yeniliyor.
Hı hı.
Grip gibi değil. En nihayetinde Hazreti Allah Azze ve Celle de ona buyurdu ki yerhamukallah. Senin Rabbin ben sana merhamet edeyim. Rabbin sana merhamet etsin dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.